Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye ile dünya fethine devam ediyoruz. Haydi bakalım devam edelim. Ay bu değil. Tamamdır. Şimdi en son Bulgaristan'ı fethedecektik sanırım. Ultimatum gönderelim şimdi. Kabul eder. Kabul ederse kabul eder. Evet kabul eder. Makedonya'ya da şey yapalım. Tamamdır. Şunu da aldık. Ultimatum gönderelim. Aldık. Galiba. Yok almamışız. Şimdi alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Azerbaycan'la birleşmek istiyorum. Saldırmak da istemiyorum pek. Çekilirsiniz. Ay onu demedim ya ben. Birlik oluştur demiştim. Hmm. Hmm. <laughs> Hadi bakalım. İnşallah bana Azerbaycanlı kardeşlerimiz bana sinir olmaz. Ay İran'a basıyor musun? Üzgünüm Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Maalesef olmadı. O zaman maalesef yapacağız. Gönderiyoruz. Şimdi savaş ilan edebiliriz. İlk önce bir kere daha ultimatum göndereyim. Yoksa onu bitireceğiz. Maalesef. Maalesef. Şimdi Türkiye <laughs> Burak değilim. Şimdi saldırıya geçti. Karabağ'a gönderelim asker. Sudan da göndereceğiz. Buraya da yok, sonra göndereceğiz. Şimdi Azerbaycan bizi fethedemiyor sandık. Eyvah, Azerbaycan oradan bize dalıyor. Olamaz olamaz, sıkıntı. Sıkıntı. Büyük sıkıntı.
Eyvah. Şimdi biz naneyi yedik. Naneyi yedik, naneyi. Şuraya saldırmamız lazım. Şuraya. Tamamdır. Yeneceğiz, yeneceğiz. Merak etmeyin. Şuradan askerlerimizi yollayalım şuraya. Şurayı da yollayalım. Şurası daha önemli. Tamam, oraya yolla. Tamam, tahmin ettiğim gibi oradan saldırıyorlar. Olamaz, orayı yineden fethettiler. Saldırın, pes etmeyin. Pes etmek yok. Ölmek var. Tamamdır. İnşallah oradan bütün toprak almazlar. Tamamdır. Yendik. Azerbaycan Türkistan. Tamamdır. Haydi bakalım. Şimdi buradan görünüyor böyle. Şimdi Albanya'ya savaş ilan etmeyeceğim. Direkt ultimatum göndereceğim. Vasallaştırma değil. Ultimatum. Gönderdim. Kabul etmiyor musun? O zaman vasallaştırma yap. Özgürlük sıfır yapsam. Tamamdır. Vasallaştırdık. Meslek sirri. Tamamdır. Şunları yapıyoruz. Şimdi biz oradan Türkiye'yi topraklarımızdan da şey yapalım. Buraya gönderelim. Savaş ilan edeceğiz birazdan. Çünkü savaşmamız lazım. Çünkü şey... Aa, bu savaşıyor mu? Evet, savaşıyor. O zaman hazır ultimatum göndereyim. Hihi, bana mı savaş ilan etti şimdi? Hihi, orada boşta kaldın ha. Tamamdır. İttifak teklif etmeyeceğim. Şimdi ultimatumumu göndereyim. Ama toprağım biraz değişik gönderecek. La.
Neyse boş ver ya. <laughs> Neyse. Şimdi bence kabul etmez. Bu ne oluyor lan orada? Lan hep mi Fransa'yla Fransa'yla hep mi savaş ilan edersin ya? Neyse, Rusya Amerika'yla. Oo, Amerika'yla savaşıyor. Amerika'yla. Şimdi ilk defa Rusya'nın Amerika'yla savaştığını gördüm. Arkadaşlar. İlk defa gördüm yani. Şimdi biz ultimatum gönderdiğimiz kişi kimmiş lan? He, neydi? Adı ne? Slovakya. Evet, Slovenya. Şimdi ultimatumu göndereceğim. Şimdi ultimatumu gönderiyoruz. Tamamdır. Şimdi yaptık ama olmadı. Şimdi şunu ultimatumu gönderelim. Alıyoruz. Aldık. Kabul edelim. Tamamdır. Şuna atıyoruz. Kabul eder mi? Etmez. Neyse. Şimdi on beş tur. on beş turunu geçiyorum. Turun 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 turun. Şimdi bakalım. Şekillendir Osmanlı İmparatorluğu. Sen de ben Osmanlı İmparatorluğu'nun lan orada toprağım var ya oru. Şimdi orada Osmanlı toprağım, Osmanlı topraklar için. Şimdi he, şimdi şunları almışız. Şunları da almışız. Hmm. Hmm, hmm. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu için Kıbrıs su lazım. Bir şey lazım işte. Ay parlaklık az. Tamamdır. Şimdi Arnavutluk, Avraçuk mallarımız azalıyor. Şimdi arkadaşlar, Rusya ile ilişkimiz iyi olmalı. Yoksa biz nanayı yedik. Suriye'ye savaş ilan edeceğim. Kimler seviyor? Bir şey olmaz. Barış deriz, biter. Şimdi asker yapalım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Şimdi ultimatum mu göndersem ne göndersem? Ultimatum göndereyim ilk. Belki kabul eder. İttifak teklif etsem bir ihtimal kabul eder. Oh. Ultimatumumuzu gönderelim. Hmm. Gönderiyoruz.
Kabul etmedin ha. Kabul etmedin ha. Şuna da savaş ilan edin. Ultimatumu gönderin. Tamamdır. Korunun. Yala diye saldırın. Din di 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 din. Kendi ağzımdan şarkı söyleyebiliyorum. Din di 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 din. Şimdi her şeyi gönderiyoruz. Tamamdır, bu kadar yeterli. Saldır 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 saldır. Kazanırız hep ki sonraki hep sonraki. Abo kazanamıyoruz. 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 Şuradan da asker çıkartalım. Şuradan da saldırmamız lazım. Neyse boş verin. Hem fethedilmiş eyaletler böyle. Neyse boş verin arkadaşlar. Şimdi abo bizi fethediyor vallahi bu. Neyse. Rusya. Rusya abi. Rusya. Dur dur. Rusya dur. Rusya. Rusya bize savaş ilan etti. Tamam tamam. Bitti, bitti. Tamam bize şey, bayrak salladı ne? Barış müzakereleri yaptık. Neden birine savaş ilan ettik ya bilmiyorum. Bakalım şimdi topraklarımıza. Abo şimdi İskender Osmanlı İmparatorluğu'na bakalım. Hmm, şimdi hmm, Irak'ta almamız lazımmış. Şunu da alacağız. Şunu da alacağız. Şunu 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 alacağız. Sadece oralar var. Ukrayna kimle savaşıyor? Macaristan'ın hiç kimseyle savaştığını görmedim. Polonya'yla savaşıyor. Neyse şuna ittifak teklif edemiyorum. Şunu da edemiyorum. Almanya kaybediyor. Niye? Tamamdır. Şimdi buraya başkentimizi taşımayacağız. Atatürk. Şimdi Ankara hala başkent olacak çünkü atamazdan yadigar. Ama şimdi istesek yok. Yok. Komünizm olsa mı?
Neyse Cumhuriyet yapayım. Cumhuriyet değil. Türkiye. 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 Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açın. Bu tarz videolar için şaka şaka <laughs> ikinci kez söylemeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.